Ben hırsız polis oynayacağız. Yanımda Zeynep var. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Hemen hızlı olalım. Hadi kameraya koy. Kaldığın yerden de one. Of ya.
Ay. Ne oldu polis Yusuf Bey? Ay ayağımdan geldi.
Şimdi sen gel bakayım aşağı.
Nasıl ineyim ya?
Böyle.
Ah.
Zıplaya zıplaya gideceksin şöyle. Aynen.
Acıyor ama.
Öyle git işte yavaş yavaş. Git. Şimdi sana özel karışım yedireceğim.
O neymiş? Of acıyor.
Özel karışımımı hemen yapalım.
Hapise gireceğim.
Bir.
Hapiste ne güzel yatıyordu.
Tamam yat bakayım sen.
Ben yatayım bari.
O ara ben doğru.
E,
Şeyi hazırlayayım.
ay.
Tamam. Tamam. Bir oldu. Bundan.
Uyandım uyandım. Ay.
İkisini yapıyorum o ara.
Üç saat uyuyamıyorum ya. Böyle uyuyayım. Olmuyor. Ay uyuyamıyorum. E. F.
Tamam.
Ay.
Birazcık da kapak.
Uyuyamıyorum ya. Ne güzel uyudum.
Bir tane de kapak.
Uykumdan uyandırdı.
Bir tane de kapak koyalım.
Ah. Bacağım acıyor. Ayağım acıyor.
Bir tane de şey. Şimdi.
Of. Bakın bakın.
Tamam.
Ay acıyor. Yusuf polis çok acıyor.
Yatacaksın mecburum.
Elime tak elime. Ah, açılmıyor bu da. Of.
Birazdan açacağım.
Elime takacağım değil mi? Buna takma ama.
Eline takacağım tabii.
Heh. Tamam ayağım.
Değil. Ayak ve el takacağım.
Hayır.
Tamam üzülme diye yapıyorum. Yoksa biz hiç acımayız.
Ay bana niye acıyorsunuz?
Yavrum Ha?
Bana niye acıyorsunuz?
Kız olduğun için.
E, hepsi erkek miydik?
Evet, öbür gelenlerin hepsi erkek. Sana kız için kız döndürücü koyuyorum.
Kız döndürücü o ne ya?
Kız bey bileti işte. Kız bey bileti. Şimdi sana göreceksin. Bu arada sen şu kamerayla oyna. Konuş, eğlen. Sana yok ya. Hiç koymuyorum.
Ah, ayağım acıyor ama.
Birazcık pil.
Kızlara şiddet he?
Birazcık pil.
Kızlara şiddet yapıyorsunuz ama. Aa, çok ayıp.
İksirimiz çok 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 güzel oldu.
Ne yapıyorsunuz be? Allah. Dediniz mi bana yoksa? Of Yusuf polis. Ayağım acıyor. Şimdiden acıyor. Ayağıma bakın bak.
Birazcık daha gerçek yüz lira koyacağız iksirimizin içine.
Ayağım çok acıyor.
Çünkü seni yüz yıl
Bakın. Kaç yıl bitti bari.
daha bir yılımız anca gelir.
Of.
Daha beş yılım var.
Oğlum bak seni öldürürüm.
Kim öldürürüm diyor.
Şu an, şu an çok sinirliyim. Allah Allah.
O zaman sana neden acıdım ki? Ayak eli yapayım mı?
Ee, ee, hiç yapma. Of of.
Şimdi sana uyku iksiri yapıyorum. Onun için bir tutam da
Ya uyumayacağım. Benim uykum yok. Öf ya.
onun için bir tutam da anahtar.
Oğlum ben anahtar mı yutacağım?
Bunu direkt ağzına atacağım.
Anahtar yutamam ben. Bana ne?
Biraz da kalem tozu.
Ay, hiç yutamam.
Tamam mı?
Onu bana yapmıyorsunuz herhalde.
Sana yapıyorum.
Hayır yok.
İsteyeceksin.
Ef, o zaman sana göstereyim kamerayı. Lan görülüyor musun?
Ha ha ha. Gördünüz mü şu an? İçeceğimizin içine. Bakın. Hayır. Düştü düştü düştü.
Düştü düştü ya.
İksirimiz çok güzel. Bunu yedireceğim.
Evet arkadaşlar.
Bir tutam da bant. Bir tutam da bant koy.
Bant yapıyor ya. Bu neydi? Ben neler içeceğim neler. Uf.
İçmezsen ömür boyu uyuyamayacaksın.
Olmaz ama.
Sana bir tane daha ekstra hazırladım burada.
Of ya.
Onu içeceksin. Böyle bunları.
Arkadaşlar.
Bunu içmezsen, öm, içersen ömür boyu uyuyacaksın, uyumayacaksın. Onu içersen ömür boyu uyumayacaksın. Bunu içersen ömür boyu uyuyacaksın.
Polis Yusuf Bey.
Bunu içersen ömür boyu uyuyacaksın. Bunu içersen ömür...
Polis Yusuf Bey.
Hı.
Burada kamera var ya, ben suyum iki yüz saattir. Nasıl oluyor bu?
Gel böyle bırak. Tamam.
He tamam.
Şimdi bak, bunu içmezsen, bunu içmezsen, bunu içersen ömür boyu uyuyacaksın. Peşinden bunu içeceksin. Yoksa ömür boyu uyumazsın.
Yes.
Bir tutam da bant attık içine.
Haydi ya.
Bir tutam da
Oğlum hadi hadi, ayağımız kırıldı.
bir tutam da harita, bir tutam da kapak, bir tutam da Lego oyuncak,
Ay bari silahımı ver, zaten kırdım.
bir tutam, bir tutam da bir motor freni. Tamam. Çık.
Ayağım kırıldı, hadi.
Tamam. Zaten çıkamayacaksın buradan. Duvar var. Hemen şuradan hemen anahtarlarımızı alalım.
Aç.
Açalım ayağını. Zaten buradan çıkamayacağı için şöyle kaldır ayağını.
Of ya. Ayağım kırılmış. Oh,
Bunu şöyle.
oh uyuyabilirim Ramra.
Hayır. Uyku iksirini içeceksin daha iyi uyuman için.
If.
Uyku iksiri küçük.
Ayağımı çarptım.
Uyku iksiri küçük bir şey. Uyku iksiri bu. Bunu içeceksin.
Bakayım içine.
Bunu içeceksin ve ömür boyu uyuyacaksın. Bunu içersen uyumadan kalkabilirsin.
Ha. Yoksa kalkamıyor muyum?
Ömür boyu uyuyorsun.
Uuu.
Ve şimdi çalkalama zamanı.
Çok kötü çarpılıyor. Ay bekle bekle bekle. Disco disco disco. Disco disco disco. Disco disco disco. Disco disco.
Şimdi
Disco disco disco. Disco disco.
iç bunu.
İçemem ben bunu.
Aa, uçurdu.
İşte. Uyuyacak şimdi. beş on saniye sonra uyuyacak.
Çok kötüymüş.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ay çok kötüymüş bu.
Uykuya daldı. Şimdi ah, düştü bir şeyler. Şimdi sen çok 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 güzel uyuyorsun. Şimdi gel buraya dön bakayım. otuz saniye sonra uyanacak. Artık iksirlerimiz hazır. Artık bizi kıstıranı. Tamam. Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şarkıcı ağaç kıyıp kadınları şiddet aa.
Sen ne dedin? Allah dur. Yanlış iksir.
Ay.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bir, sıfır.
Çok kötü. Çok kötü. Hayır istemiyorum.
Şimdi iki yıl uyusun bu. Ben de o ara başka suçlularla uğraşayım. İki yıl sonra. İki yıl oldu. Nasıl uyandın bu? Ha rüyadaymış ya. Ödüm koptu. Nasıl uyanmadı? Yok altı yıl. Hadi bir yıl daha geçsin. Ne? Bir yıl sonra. Şunu uyandırayım. Biraz kafa uyandıracağım. Kadınlara şiddet güzeldir. Uyan. Hemen eşyalarımızı toplayalım. Kalk be oradan kadın. Kadın kalk.
Oğlum ne oluyor ne oluyor?
İksirim burada.
Ne oldu, sen bana ne yaptın?
Üç yıl uyuttum seni. Üç yıl oldu.
Uuu.
Üç yıldır yatar.
Dört yıl, beş yıl oldu. Bir tane daha yıl olursa
Hayır, üç. Üç yok, iki ve bir. Üç yıl oldu. Üç yıldır yapıyorsun.
e, o zaman e, üç yıldır daha e, bekleyeceğim.
Hapishanedesin. Daha üç yılın daha var.
Evet. Ay.
Şimdi öğle yemeği. Hadi kalk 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 kalk.
Ne var yemekte?
Limon, sarımsak, maydanoz.
Onlar ne be, çok kötüymüş. Hiç sevmediğim şeyler.
Şaka yaptım. Gel yemekte nugget. Nugget mi? Yoksa beyin mi? Yemeğimiz beyin. Bazı insanlar ölüyor hapishanede, onların beynini yiyorlar. Şaka yaptık. Yemeğini gel. Kurumuş pilav ve et. Bir de yanında ayran.
O ne ya? Kurumuş pilavmış.
Ama kurumuş etti. Mecbur yiyeceksin, yoksa açlıktan ölürsün.
Ölüyorum bari.
Tamam, şimdi sana ölüm iksiri yapacağım. Şimdi öleceksin o zaman.
Hayır.
O zaman yiyeceksin. Hangisi?
Böcek yesem daha iyi. Ay. Lafın gelişi diyorum he.
Ölüm için bunu içeceksin. Çat. Çat. Bayıl.
Hayır.
Bayılacağım mecbur.
Bırakma. Tamam. Tamam. Yiyeceğim.
Şu an elimizdeki en iyi yiyecek o. Kadınlar biliyor musun? Sadece et, kurumuş pilav, kurumuş et. Bir de ateş gibi ayranı bir tek hanımlar yiyebiliyor. Erkekler kurumuş pilav ve
Böcek mi?
hayır, kurumuş sarımsak yiyorlar.
Ay.
Erkekler, kızlar et.
Ee,
Pardon, tavuk yiyorlar. Erkekler, kızlar et. Yemeğini yemezsen Bunu içeceksin. Hemen şimdi öleceksin. Hangisi? Ölmek mi?
E, ölünce sonra uyanabiliyor musun? Ölümde.
Öldükten sonra artık cehenneme mi gidersin, cennete mi gidersin? Onu bilmiyorum.
Ama uyanabiliyor musun?
Ee, Allah'ın yanında uyanıyorsun.
Ama uyandırabiliyor mu dünyaya?
Hayır.
Oy.
Dünyadaki herkes ölünce ancak bir daha doğabilirsin.
Of tamam.
Hangisi?
Tam.
İğrenç mi? Pilav et mi?
Planet.
Ateş gibi ayran bu arada yanında.
Onu içmem.
İçeceksin. Şaka yaptım.
Niye yeni?
Ilık ayran, soğuk. Ama zamanı geçmiş ayran. Şaka yaptım. Yarın bitecek zamanı. Ya bugün yersin ya yarın yersin. Hangisi zamanı geçmiş mi? Zamanı geçmemiş ayran mı?
Bugün yiyeceğim.
Tamam mı? Hadi şimdi ilaç. Altı saat
Buraya getirin.
olmaz.
Niye?
Burada yiyen herkes pilavı kazma yapıyor. Kurutuyor. Taş gibi oluyor. Oradan da duvarları kazarak kaçıyorlar. Buraya getirmek yasaktır.
İyi plan yaptım. Ben.
Aha, buraya, buraya getiremeyeceksin ama. Buraya getiremeyeceksin.
Hmm.
Yemekhanede de yiyemezsin. Çünkü yemekhane, yemekhane dev gibi olduğu için orada otuz beş tane güvenlik var.
Uh.
Burada da ben tek başıma seni bakıyorum. Onun için ya ölüm hangisi?
Ya ölüm ya kalım diyorsun yani.
Aynen.
Kalım da tercih ederim. Ölmüşler.
Bir yıl sonra. Bir yıl geçti aradan. Son iki yılın.
Evet. Ay çıkacağım buradan, kaçacağım ya. Sabırsız oldum.
Sana bir şey diyeceğim.
Ney ney?
Tarihi kısaltmak istiyorsan on gün polislerin istediği her şeyi yapacaksın. Bir yılını harcamak istiyorsun.
Eh, olur artık. Kolaymış.
on gün değil. on kere otuz, yüz gün. Yok.
Kolaymış ya polise hizmet.
iki yüz elli gün. iki yüz elli gün polise hizmet edeceksin.
Polisin ne? Tamam. Polis zaten hiçbir şey istemez ki. Ben ne yapayım? Zaten zor bir şey istemezse kom kom.
Getir bana yemek getir. <laughs> Git hadi hadi hadi.
Ay.
Ondan sonra gelirken silah.
Hizmetçi gibi mi kullanacaksın sen beni?
Ondan sonra silahımın mermisini doldur getir.
Tamam.
Git şuradan silahımı al, doldur getir. Sağ ol.
Ey.
Benim de pişmiş pilav, pişmiş et, soğuk ayran.
Ben sa gözünün önünde yapıyorsun sen.
Ver silahımı, ver. Mermi doldurdun mu? Boş mu? Şuna mermi doldur, yoksa seni sıkarım. Oh.
Ah.
Polisin birisi gelsin buraya, şuna baksın. Tamam, tamam. Ben gidiyorum, ben silahımı göreve gidiyorum. Sana başka bir tane polis gelecek.
İyi ki efendim dedirtmedin bana o. İyiymiş.
Bu arada beyim diyeceksin, beyim.
Anam bu çok kötü.
Sen burada mahkummuşsun. Ha? Burada komutanım beni çağırdı. Dedi şuna bak bak. Oğlum kamera ne be? Vay ne kadar yakışıklıyım. Maskeli dolanım.
Hiç yakışıklı değilsin.
Sen polise mi hava atıyorsun?
Evet.
Silahım nerede benim? Burada.
Ee.
Mermiyi boşaltmış.
Of ya.
Bana yaptım, mermi taktım. Şu an yüzümü göstermiyorum, açtım ama. Ya sıkarım ya da bana yakışıklı diye. Hangisi, ölüm mü kalın mı?
Kalım.
Ama bana yakışıklı bey diyeceksin. Yakışıklı bey.
Yakışıklı bey.
Aynen. Kaptana da hitap ediyormuşum. iki yüze yok yüz elli gün bize itaat edecekmişim. İstediğimizi yapacaksınmışım polislerin. Kardeşim tamam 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 tamam. Ne? Tamam.
Şimdi geliyormuş, yoldaymış.
Beyim mi?
Evet. Beyin yoldaymış.
Ay uyuyayım bari.
Ah, sen gidebilirsin. Tamam. Ne yapıyor bu deli? Hadi. Koş bütün yemekhane, yemekhaneyi temizle. Al, ablayla birlikte. Üç kişi temizleyin yemekhaneyi.
Oh. Bu çok zor işte. Çok kolay.
Gel gel gel.
Tamam beyim.
Altı saat sonra. Bitti mi?
<laughs> Bitti beyim.
Altı saat oldu ya. Allah Allah. yüz elli gün sonra.
Bize kö- bana kötü bir şey yaptırmadı, bana kötü söz dedirtmedi. Oh.
Şimdiki en ağırı. Git. altı kişi, on kişiyle on kişiyi bul. Mahkum kadın. Bütün hapishaneyi temizleyin. Koş!
Aa,
yirmi yedi gün sonra.
beyim.
Ne oldu? yirmi yedi. Ah! Ne uyandırıyorsun beni ya?
Ne yapayım? İstediğiniz bir şey var mı diye soracağım.
Ha? Hapishanede şimdi tuvaletini temizle. Bütün tuvaletlerini. Dedim.
Çok.
yüz elli tane tuvalet, tuvalet var burada. on beş gün. on gün sonra. Ne oldu, bitti mi?
Bitti hele şükür.
Tamam, on gün oldu ya. Hadi. Son son günün, ondan sonra bir yıl kısalacak.
Oh, kötü bir şey yaptırmıyor hele şükür.
Bu en ağırı.
Ney?
Ne yaptın sen bana?
Bir şey yapmadım.
Git beş tane yok. Bak. elli tane kadın seç buradan. Git on tane hapis dev gibi belediye hapishanesini temizleyin. Koş!
Ay.
on tane belediye hapishanesi.
Ayşe.
elli kişi.
Ah. Tamam. Hatice teyze sen yaşlısın lan. Ne? Ne bakıyorsun lan? Sen nenesin. Sen de nene. Sen de nene. Nene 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 nene.
<laughs>
Binlerce sizi sayıyorum ya. ellinci. ellinci kişi sensin. Hele şükür sen geçsin. Gel bakayım senin.
Ne oldu? Daha bir kişi mi buldun?
He.
Ya ezik ya. Ben hemen şuradan polislere söyleyeyim, bir tane genç kadın seçsinler. Alo tamam. Genç kadın seçin elli dokuz tane. Tamam.
Seçtiler bile tamam.
Tamam.
Hadi.
Tamam. Polisler getirdi sana bak. Arkandalar. kırk dokuz tane kadın. Hadi. İşi. Bir gün sonra. Ne oldu ya?
Benim. Benim.
Ah. Ne oldu? on tanesini yaptınız mı?
Yaptık.
elli tanesiyle.
Hele.
Tamam. Ah. Tamam, son bir yılın kaldı. Şimdi bir yıl uyutacağım. Daha rahat zamanın geçecek. Uy- uyku iksirimiz getireyim.
Ay. Of ya. Bu neymiş? İşken, işkence çektik burada. Of.
beş, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Of ya.
Tamam. Bir yıl sonra uyandır, hapishaneden çıkabilirsin.
Ah. Ah.
Hapishane çok.
Hmm.
Hapishaneden çıkabilir artık. Ah. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir, seyirle izlemişsinizdir.
Evet.
Uğraştık bayağı. beş altı tane video çektik. Bu sanırım dokuzuncu ya da onuncu. Bayağı video çektik. Hepsinde bozuldu. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Sen de söyle.
Like atmayı unutmayın.
Aferin. Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.